Bugün sizlerle birlikte kuzenimle PUBG oynuyoruz. İlk defa çekiyorum YouTube kanalımda. Kuzenim, ses verir misin?
Veririm. Merhaba arkadaşlar. Ayda ile birlikte buluştuk. Özel bölüme geçtik. Bir daha oynayacağız. Şimdi video geçtik. Şimdi anlamı var. Şimdi delirteceğiz adamları. Hazır olun ve arkanızda yaksın. Rahat rahat bizi izleyin.
Evet arkadaşlar, arkanıza yaslanın. <clears throat> Arkanıza yaslanın. İyi seyirler diyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Gidiyor. Girmesini bekliyoruz. Oyunun. Ha.
Benimki oldu bile.
Arkadaşlar, kuzeninki oldu, benimki de oldu. Neredesin? Kaç numarasın?
Bakalım.
Dur, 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 dur. Olduğun yerde dur.
Ay ay. ay,
Tamam geldim. 3 numarasın. Ben kaç numarayım? 4.
4.
Gel.
Ben?
Sen 3. Evet, başlamış son 2 saniye, 19, 8, 7. Yanına geliyorum.
Ne?
Yanına geliyorum. Dur orada, yanına geliyorum. Aha araba. Can gel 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 araba. Arabanın oraya gel.
Aa.
Can.
Arda sen benim yanıma gel.
Can.
Bak değişik bir araba buldum. Çabuk gel.
Can. Can Senin adın ne o oyunda?
Efendim?
Biliyor musun?
Al.
Tamam. Oyunda adının ne olduğunu biliyor musun?
Aa sensin bu.
Evet. Oyunda ne olduğunu, adının ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum da. Üstüne bildim.
Hı?
Dur Arda sen burada bekle.
Dur. İnersen ölürsün.
Bekle.
İnersen ölürsün.
Uuu, Arda'ya bak.
Girdik. <clears throat> Arkadaşlar yorumları yazın nasıl oynuyorum diye. İlk defa YouTube kanalımda çekiyorum değil mi?
Arda orada. Adam var.
Hani? Hani?
Söyleyeceğim.
İki oy. Güzel şeyler buldum.
Ben silah bulamadım.
Can.
Başka bir yere bakmam lazım.
Sana silah vereyim mi?
Evet.
Dur. Al. Yok şu. Lan bu değil. Ha al lan. Şey yap.
Ama bana büyük bir silah ver.
Büyük bende de. Senin mermin yok ya. Al şunu.
Dur bakayım.
Şunu al dur dur. Ben sana mermi vereyim. Bende varsa var. Hah. Bir tane daha al. Hah.
Ben arabayı biliyorum.
Neredesin?
Buradayım.
Bekle ben de geliyorum. Ben süreceğim arabayı.
Ay.
Ben yaptım. Gel.
Hı.
Ve çıkıyoruz.
Ay.
Bir tane daha var. Oraya da gidelim. Çiu.
Takıldık.
Onda 79 kişi var. O 80 kişi gösteriyor ama.
Dur.
Ben yardım. Can bak bir sürü silah var burada. Gel topla. Bak ben hemen girdim aldım.
Uy.
Aldım mı silah?
Ben de aldım.
Dur ben sana silah atayım. Gel. Ya tamam. Bekle ben sana bir tane silah vuracağım. Ben vurdum. Yanlışlıkla vurdum. Arkadaşlar el şeyim çok güzel değil. Yapamamışım. Çok güzel. O yüzden
Arda neredesin?
ben yukarıdayım. Sana silah bulmaya çalışıyorum. Gel arabaya gel.
Nereye indin?
Atladım ben camdan.
Boy.
O motora binek mi?
Ben süreceğim ama.
Yok yok, motor. Ay ne yapıyor?
Hey.
Ölüyordum. <gasps> Öldüm. Öleceğim. Ya niye indin? İnme. Ölüyordum. Bekle dur. Dur. Gel. Gel. Sakın şey yapma. Öleceğim birazdan. Ölürsün yani.
Ne yaptın ki?
Bırak. Dur. Sakın inme. Tamam mı? Ölüyorum sonra. Sen dur arabada. Arabada dur.
Biraz
Öldü mü? Dur dur dur.
Awesome.
Lan nerede adam? Ha, adam ölmüş.
O da diğerini de ben öldürdüm.
Tamam. Hocam sana silah buldum. İn. Arabadan in.
Yok zaten var. Bere.
Gel gel. Ver. Gel. Bu çok kötü, bu çok kötü.
Gerek yok.
Bunu at. Şunu vereyim. Al. Al.
Uy.
Mermin yoktur. Anam.
Ay.
Nerede?
Ben vurdum.
Head toward this point. Awesome.
Ananı adamı götürdüm. Can.
Aa beni bekle.
Dur gel gel gel. Hadi. Hadi hadi Can, adam ölmeyecek. O adam orada. Uy. Ha, adam orada. Ay.
Ne oldu? Tamam. Dur sen in. Sana mermi vereceğim. İn. Arabadan in. Gel arabadan in arabadan. Eyvah mermi yok.
İndim.
Ha, al. Al mermiyi al. Onu yan yanlış yok. Heh, buna. Dur.
Awesome, awesome. I need a mag.
Tamam.
Thank you.
Gel. Bin. Bin bin.
Biliyorum. Bof. Ay. Ay.
Arkadaşlar. Öleceğiz. Orada bir tane adam vardı ama oraya yetişmemiz gerek. Adam yavaş gidiyor da. Adam ta nereye gitmiştir şimdi.
Şuraya gidiyor.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Eve geldik.
Ben de geleyim mi?
Ay AKM yok gene. AKM'mizin dürbünü böyle. Tamam güzel AKM. Gel. Arkadaşlar birazdan bitebilir, çok uzun olmasın. Gel.
Neredesin?
Market.
Neredesin orada? 4 numara.
Gel içine. Ben senin canın az değil mi?
Evet.
Dur gel. Gel yanıma. Yukarı mı çıktın sen?
Evet.
Yukarı çıktın mı?
Yo.
Ver.
Dur.
<laughs> Dur.
Pardon.
Al. Bunları
No.
hepsini. Adam geliyor. Sanırım. Adam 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 nerede nerede nerede?
Nerede ki Arda? Nerede Arda?
Bilmiyorum.
Ben de birazcık eşya alayım ya. Arda.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Mutlu kalın, hoşça kalın. Abone olsunlar mı kanala?
Evet.
Ha?
Evet.
Evet, görüşürüz.